Keysun'da savrulan harman gibisin. Suvarlı'da serilen sergen gibisin. Terbizek'ten bakınca gerdan gibisin. Özünden belli senin sözlerin BESNİ.
Yeter. Ya biraz da bunu çekin bunu.
Oyratlı'da biberin hası yetişir. Surfaz'da Haceli Bey dertler bitirir. Şambayat karpuzunu kışın getirir. Dertli çalar senin sazların BESNİ. Hamziyan Kızılpınar kiraz vatanı. Sağören ile Ören'de dostluğu tanı. Antep ile Maraş'ta yazdık destanı. Elleri zifir eder bozların BESNİ. Her yanın üzüm bağı fıstık diyarı. Culfalar savan ile ettiler kârı. Hüzün ile anılır köşker pazarı. Yaşlar gözlerinden akıyor BESNİ. Asemli Erdoğan ile gurur duyuyor. Kargalı'da çövenek ova suluyor. Eski köy şehidine halen ağlıyor. Dertli çalar senin sazların BESNİ. Pazar yerin insana huzur veriyor. Pendirin, bekmezin lezzet saçıyor. Geçmişin tarihe meydan okuyor. Kor etmiş gönülleri, gözlerin BESNİ.